Excel'i kullanırken bazen geniş tablolarla karşılaşırsınız. Aşağı inmesi uzun sürer veya yatay gitmesi uzun sürer. Yani burada çok fazla uzun sürecek bir şey yok ama sonuçta hani şu telefon numarası kimin dediğiniz zaman ilk sütunun burada durması ya da siz aşağı inerken istediğiniz bir sütunun burada durması işinize gelecektir. Anlatabiliyor muyum? Şimdi yapacağımız şey şu. Herhangi bir sütun ya da satırı dondurmayı öğreneceğiz. Şimdi video eğitimi kaldırıyorum ve bu satırı da siliyorum. Yukarı kaydırdım. Bakın dikkat edin, yapacağımız şey şu ilk satırı olduğu yerde dondurmak. Yukarıdan görünüm sekmesini seçin ve bölmeleri donduru seçin. Bakın bölmeleri dondur 3 tane seçeneği var. 3 satırı dondur, ilk sütunu dondur. 3 satırı dondur dediğim zaman ve aşağı kayarken ben artık maaş sekmesine maaşlar, akşam çıkışları da akşam çıkışları, bu giriş miydi çıkış mıydı karıştırmadan görebiliyorsunuz. Aynı şekilde gelip ilk sütunu dondur derseniz de bu sefer siz yataya doğru giderken bakın şuradaki isimler, şöyle yapayım daha kalın olsun. İsimler artık sabit olarak orada yerini belirliyor. Gördünüz mü? Yani aşağı doğru giderken çözdü bu arada tabii ki. O yüzden sizin ikisini birden seçmek istiyorsanız, yani hem aşağı doğru giderken üstü korusun hem de yatay giderken sağ taraftaki şey sol taraftaki sütunu korusun derseniz şuraya gelin, B2'ye gelin ve şeye görünüm bölmeleri çöz diyelim ilk öncelikle. Sonra bölmeleri dondur. Çalışma sayfasının kalanını kaydırılırken seçilen satır ve sütuna göre okunur olsun diyor, görünür olsun. B2'ye göre seçtiğim zaman B2'ye göre üst tarafı ve sol tarafı donduruyor. Bakın. Görüyor musunuz? Siz ne yöne gidiyorsanız B2'nin üstünü ve B2'nin solunu dondurmuş oldu. Yani bölmeli dondurmanın size veri okumakta, tablo okumaktaki kolaylığını görmüş olduk.